Impo. Gel. Bak. Gel oğlum. Gel tatlım. Ne gördün?
Ne yapıyorsun sen? Seni de süpüreyim mi? Korkma şimdi, tamam mı?
Nasıl görünüyor?
Güzel görünüyor da.
Neden?
Bilmiyorum.
Gel birlikte koyalım. Bak şimdi. Şimdi değil.
Şimdi bir tane. Canım oynamak istiyor anneciğim.
Buraları hep dağıtmışsın.
Evet. Canım oynamak istiyor.
Oynama süpürgeyle lütfen.
Ama, ama sadece diğer üstü diğer diğer şeyi iyi yaptıysa açılmış olabilir öyle. Ben de alacağım. Bir de alırım demiş.
Tamam.
Önce hamuru sonra
Birazcık bekle. Ben bir ilk aşamayı yapayım ondan. Az bir şey buraya koyabilirsin.
tabii ki.
Koyalım anneciğim.
Ben de tuz dökeceğim.
Yumurtaya katacağım ben.
Hem de korku tüneli.
Vardı.
Etmem diyorum.
Biraz da ben devam edeyim, ondan sonra bak elinden bir şey bulaşmasın.
Bulaştı zaten. Çok sevdim seni anne. Sen kimseye verme. Bana çiğ, çiğ değil. Üşüdüm. Hmm. Zaten ben de içeyim. Ben çekeyim.
Oradan bir in aşağıya oğlum. Şey yapıyorum.
Hı? Ne oldu?
Bunları bir tık bunlar rüzgar fön makinesi tutsak.
Yok, bu taze ya bu.
Tamam işte. Bunlar bir tık şey olması lazım.
Do I have what it takes to make you fall in love with me? Am I the real deal or just another one of those who fake it? Maybe I don't really know you. Maybe I don't really know myself.
Diye.
Let me rest in your arms until the morning comes and fades away our fear.
Başka yere gitmişler biliyor musun? Buraya
O kedi hasta.
I want to grow up with you. Cliche to say, but it's true. Tell me you see me just as I see you.